Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dedemin aklını okuyacağım. Kulağa azıcık imkansız görünebilir ama hile kullanacağım. Bitti, bir şey dedim sadece. Tamam dede, ilk önce senden bir tane isim yazmanı istiyorum.
Yazdım.
Yazdın. Hangisini yazdın?
Musa.
Musa. Tamam, şimdi bir tane numara yaz.
Yazdım.
Dur. Ben de yazdım. Dur. Kağıdımı göstereceğim. Sen şey yaptın mı? İsmi ne? Hangi numarayı yazdın?
9.
9. Şimdi ya yukarıya doğru işaret yap ya da aşağı.
Yaptım.
Yaptın. Hangi tarafa yaptın?
Aşağıya doğru.
Aşağıya. Tamam, artık göstereceğiz.
Hı?
Tamam, artık bitti.
Hey.
Şeyimiz, zamanımız. Şimdi de kağıdını buraya getir. Bakın. Dedem Musa yazmış. Ben de, dur, hangisi Musa? Onu unuttum. Yok, bu değil. Bu Musa. Heh. Ben de Musa. Ben dedeme sordum ki bir tane numara düşün dedim. O da 9 yapmış. Ben de 9 yaptım. Ben dedeme sordum ki aşağı mı yukarı mı? Dedem aşağı demiş. Ben de, dur, bu Musa. Dur.
Ben de aşağı yazmışım.
Aferin.
Arkadaşlar, bu videodan da sonuna geldik. Birkaç gün sonra şey videosu da yaparız. İsmi ne? Büyü videosu yaparız. Sonra da bir tane de şey yaparız. Böyle bir tane arkadaşım eğer gelirse o da jüri olur. O zaman da büyü yarışmasında bunu kullanabilirim. O zaman videomuzun da sonuna geldik. Ve bay bay.
Bye.